Zaten ping olduğu için çok böyle güzel sahne koymamı beklemeyin yani rekt sahneleri falan şu ankinden başka. Çok fazla şiveye de gerek yok kanka, sonra şive komedisi demesinler. Çünkü şimdi mesela komik olan bir şeye şive, yani kendi şiven de olsa insanlar buna gülse de bir yerden sonra mesela sosyal medyada şey deniyor işte, şive yaparak milleti güldürmeye çalışıyor falan. Bu arada benim FPS bayağı düşük.
Yeah.
25 FPS alıyorum ha. Kanka <laughs> yapma oğlum şunu ya.
Lan. Oha oğlum 3,5 kalbim kalmış.
Aynen de. Kanka niye çiçeği yapıyorsun?
Kanka ben öyle gaza geliyorum.
Yok. Ha, tamam kanka. Şey anladım. Tamam.
Volcano, Calimero.
Ha, kanka evet ama yani şimdi <laughs> sen de.
E kanka onları da mı demek?
Ama o kadar da özele girmek ki kardeş. Gördün ama ben anladım. Aynen. Sen samimiyet yeter. Bir de komik olsun bir şeyler.
Volkan o iki kırmızı gözünün arasına sıçar.
<laughs> Ben de senin o beyaz gözüne bakıyorum o skindeki.
Aa.
Senin o gözünde ne var?
Kanka işte o böyle bir tane yuvarlak böyle bir gözlük vardır ya, profesörler takar.
Profesör değil o dedektifler takıyor, dedektifler. Yok.
Profesörler de takıyor bak.
<laughs> Şimdi şey profesör fotoğrafı mı atacaksın?
Evet dur şimdi.
Kanka bari bir kabul et de videodayız yani ama.
Ha.
<laughs>
Görmedim lan. Oha nerede başladın?
Ya kanka arkanı döneceksin. Oğlum beyaz. Neyse. Oo, oo, oo. Hareketlere bak hareketlere. Eh. Gittim senin suya benim suyu boşalttım.
Lan ya.
Yapıl diyelim ya değil mi?
Ben neyim?
Ay. Bu arada bu yıl UHC'de çok da iyi değiliz ikimiz de. Öylesine oynuyoruz. Lan. Aa lavım yokmuş. Yo varmış.
Aa, ulan kaç can ya?
İki can.
2.
Kanka bayağı sağlam oynuyorsun ya. Bir de sunucuda biraz MS var ya. İkimizin MS'i çok yakın oluyor birbirimize. Güzel oluyor öyle yani. Rekt falan olmuyor. Direkt çarpışma oluyor.
Hoş geldin Umut.
Ama işte bu olmaz ki arkadaş. <laughs> Videodayız. <laughs> Diyor ki oradan hoş geldin Umut.
<laughs>
Allah Allah. Oha. Yanımdan geçti ok. Hop. Bu elden sonra bir de bir
Spider-Man içgüdülerimi bilirsin Doğan.
bilmez miyim? Bir de bir Gapple açayım ya daha deminki. O eğlenceli oluyor.
Hayır ya, istemiyorum onu.
<laughs> Bak bu sefer ama biraz şey oldu.
Ağzını kırayım.
Rekt attım ya. Canım fazlaydı. Çığdı. Bir de bir Archer girelim ya. Senin en iyi olduğun.
En iyi oldu. Gel bakalım.
Yok en iyi olduğun o değil.
Doğan.
En iyi olduğun sumo da. <laughs> Arkadaşlar bir sumo oynuyor görmeniz lazım.
Oğlum öldüm lan. Şşş.
Ha.
Öldüm öldüm.
Ölme kanka ya. Olacağım şey mi? Şimdi sana hiç durmadan ok tutturayım mı? <laughs> Kanka ama devamlı niye sağa gidiyorsun sonra sola atlıyorsun, sağ sol yapıyorsun?
Kanka alışkanlık olmuş ya, el alışkanlığı.
Değil mi? Ara sıra bende de oluyor ya.
Aynen. Üstteyim kanka.
Ben de geliyorum. Ender Pearl'le mi çıktın?
Yo, normal yürüdüm.
Kanka bir dur da ben de bir geleyim.
Oo, öyle bir şey mi?
<laughs> Ama yani girişte beklemiş ama. <laughs>
Geri düşürüyoruz yani.
Ayıp değil mi?
Gel hadi gel.
<laughs> Aa drop girdi baya. Olcan sana ok da değmiyor ha.
Vay arkadaş.
<laughs>
O var ya, sana vururken titriyorum ha.
Kanka ben terliyorum ya. Çok sıcak hava ya. Aşırı sıcak.
Evet.
Bu arada şu anda şeyden ban yedim. Betacraft'tan. Skywars oynadığım sunucu. Ban yedim.
Eskiden sevdiğim kadın gibi.
<laughs> İşte ondan ban yedim. Zaten SS'ini koyarım büyük ihtimal. Hile diye ban yedim. Ama sonra şimdi itiraz ettim bugün. Açacaklarını söyledi. Yani haklı bulundum. Oyun dosyalarını attım. Hile olmadığı anlaşıldı. Bakalım açacaklar ama
Yani inşallah açarlar.
o helal. Bekliyoruz işte yani açarlarsa devam eder Skywars videoları.
Onu da be.
Bu şekilde mikrofonlu videoları da istiyorsanız artık ona göre bir şey yapın yani abi. Ben nasıl anlayayım sizin isteyip istemediğinizi? Yorumu.
24 like gelirse sonraki videoda da
<laughs> 24. Bir de şey Erzincan. Şey işte anlarız. Yorumlarda belirtin mikrofonlu olsun mu olmasın. Çok iyi bir mikrofonum yok. Bir de biraz fan sesi geliyor ama yapacak bir şey yok. Anana.
fakiriz.
Evet. Maalesef. Abi bunda işte biz birbirimizi atamıyoruz. Dediğim anda. Lan. Şu aşağı. Heh. Ama keyifli modlar ya. <clears throat>
Vallahi Sumo'dan hiç keyif almıyorum.
Neyden keyif alıyorsun onu açacağım.
Bakayım ne var?
Spleef. O kadar.
Evet, en çok sevdiğim o.
O kadar. <laughs> O kadar. Spleef mi istiyorsun?
Aynen onu istiyorum.
Tamam hadi bakalım. İntihar ediyorum. Bak gene var onlar ha. Herhalde bu map'te var. Biraz da FPS düşük, onun için de kusura bakmayın. Dediğim gibi çok da iyi bir bilgisayarım yok. Hatta iyi de denemez.
Bunda da jitter yapıyorum ha.
Hoppa.
Düş lan. Aa helal.
İşte en sevdiğim map.
Adam oynuyor yani.
Oyun.
İstiyorsa oynar yani, anladın mı?
Abi,
Bu arada biz bu Oğulcan'la yani Mahanizma'yla şeyde oynuyoruz, Betacraft'ta. Bedwars falan oynuyoruz. Yani Bedwars videosu da gelebilir. Eğer mikrofonu Bedwars'ta takımlı var ya kanka.
ama takım olmayın. Yok şey takım Skywars olmayın yani.
Evet biz mesela Skywars oynuyoruz ama genelde hani birbirimizi gördüğümüz anda direkt birbirimize dalıyoruz.
Aynen öyle.
Takım falan olmuyoruz. İşte sadece mesela 1 vs 1 kalırsak eğer sonda o zaman biraz bekliyoruz hani zırhlarımızı falan işliyoruz.
Hak yemek.
Öyle 1 vs 1 atıyoruz ki o da zaten yasak olan bir şey değil. Tamam helal.
Terledim.
<clears throat> Kanka ben vallahi çok terledim ya. Şu tişört var bir de benim üstümde. Senin üstünde büyük ihtimalle atlet vardır şu an.
Tişört var. Tövbe.
Aa, te.
Özele girme diyorsun. Özele giriyorum.
<laughs>
<laughs>
Harbi vardı. Girdiğim özel çocuğun evde nasıl gezdiği. Öyle yani Bedwars videoları da gelebilir. Mikrofonla eğer beğenirseniz, ben de beğenirsem. Yani sadece sizle alakalı bir şey değil. Benim de beğenmem gerekiyor.
Aynen öyle.
Mesela like gelirse ya da yorumda falan olursa harbiden yaparım yani. Niye yapmayalım ayrıca? Zaten oynuyoruz. Bari videoyu da çekelim. Tabi biraz FPS düşük oluyor. Mesela oynarken 60 FPS oynuyorum ama videoda 30 FPS oluyor. Biraz benim için sorun oluyor ama katlanacağız abi, yapacak bir şey yok. Ayrıca mesela Oğulcan'la da Skywars girebiliriz. Zaten takım olmadığımız için hani birbirimizi gördüğümüz yerde öldürdüğümüz için. Oo helal bu arada. Güzel olur. Kaç canı vardı ya?
Aynen öyle.
Oo canım bayağı azmış senin ha.
Bir canım kaldı ya. Var ya böyle vururken titriyorum. Sen jitter yapıyorsun ben yapmıyorum ya.
Haha. Kanka ben de titriyorum.
Ve
Ben zaten böyle bu tarz oyunlarda uzun vadeli jitter yaparken çok yoruluyorum. Ya bir yerde böyle jitter'ım artık normalde beni biliyorsun kaç CPS attığımı. 13 CPS 12 CPS arası gidip geliyorum ya.
Ben de 6. Evet.
7 CPS falan atıyorum işte. Çünkü tutuk kalıyor böyle. Şöyle kalıyor işte. Tabi bilmiyorum. Bakmadım CPS'e de yani hiç istediğim jitter olmuyor. Oğlum bu arada vuramıyoruz ha. Helal. Helal. Ama keşke şu potları bir kullansaydın da VS uzun sürseydi.
Mouse sesi çok mu geliyor ya? Mouse sesi çok geliyor mu?
Kime?
Sana.
Ne sesi?
Mouse.
Evet <laughs> biraz fazla geliyor ama yapacak bir şey yok. Ne girelim? Bir de no debuff girelim ya. Ben no debuff pek sevmem ama
Bunu ben de hiç sevmiyorum ya.
Oğulcan'ın kaçabileceği Ender Pearl'ler olduğu için giriyoruz.
Aha.
<laughs> Oha.
Bu sefer kaçmak için değil yanına gelmek için kullandım.
Helal lan Oğulcan. E Hadi be. Kılıcı mı attın? Al al kılıcı al, kılıcı al, kılıcı al.
Lan kılıcım gitti. <laughs> Baba ne oldu baba ya? Baba dur. Site'deyim.
Aa, öldüm lan. Ya aman koyayım, kaşınıyorsun. İlla illa kaşıyacağız ya. Bunu sen istedin Joe.
Ya bırak git ya. Oynamam ben seninle.
<laughs> Oh tutmuyor. Tutmuyor. Oo 0.5. Oğlum yanında perde açılıyor var ya, güneş vuruyor gözüme. Çok bir de gözüme ağrıyor biliyorsun.
O alan vücuduma bak, her yerim yara bere.
<laughs> Oo Olcan'dan olta.
Normalde hiç kullanmam.
Aldın mı lan?
Kaç can ya?
Kanka bir ara jitter yapmayı bıraktım. Canın azdır diye de ölmüyorsun.
Baş bir tane golden apple yedik.
Bir Archer daha girelim. Ondan sonra da birkaç tane Gapple atarız. İşte Bedwars falan da atabiliriz. Ben şimdi bu videoyu çektikten sonra abi. Kanka şu an sana hava sesi geliyor mu böyle falan?
Yo, hiçbir şey gelmiyor.
Şu an çünkü benim cam bayağı açıldı yani. Kompleman açıldı. Kompleman.
Doğukan. Hayda. Sana ok atılmıyor ya. Hacksin sen. Anlayın.
Kanka ben hackim zaten, ban yediğimden dolayı biliyorsun.
Bilmez mi?
Bir can tutmadı.
Ne oldu lan?
Yapılıyor.
Okun mu bitti? Aa, sonsuzluk varmış ha.
Oku bitmiyor oğlum. Ok bitmiyor. <laughs>
Acaba birbirimize okla vurabiliyor muyuz? Yani yayla daha doğrusu.
Kanka vurulur büyük ihtimal. De ben aldım seni.
Yani 20 FPS oynayacağım.
Kardeşim sanki biz 60 FPS oynuyoruz. Koyayım.
Ne oluyor lan? Ulan bozuk lan.
Budan bozuk ulan.
Hayat yok mu?
Tamam birkaç el daha atarız sonra da bitiririm. Bir bakarım yeterli mi? Zaten ping olduğu için çok böyle güzel sahne koymamı beklemeyin yani rekt sahneleri falan şu ankinden başka. <laughs> Çünkü şey yani sunucuda ping olduğundan dolayı çok fazla rekt atamıyoruz. Ya ben ona vuruyorum, KB almıyor mesela. Direkt bana geri dönüyor. Dışarıdaki çocukların bağırma sesi inşallah gelmiyordur ya. Camım da açık ya. Öldüm lan. Sanki kime şey dökmüşüm.
Lan bu ne lan?
Hadi let's go.
Tamam hadi.
Allah Allah. Allah Allah. La havle. Ya birader okum bitmeyecek mi?
Delik deşik ettim.
Kanka bence sen yay kullan ya. Kılıcı boş ver. Nasıl abanıyor? <laughs> Abanıyor. Neyse o zaman biz videoyu burada bitirelim. <clears throat> Ben bakacağım, dediğim gibi bir deneme videosuydu bu aslında. Güzel olursa, istediğiniz seriler olursa elimden geldiği kadar çekmeye çalışacağım. Öyle işte, videoyu like atarsanız beni motive edersiniz. Motive ederseniz ben de video yüklerim. Yani her şey karşılıklı. Talep arz şeklinde. Ayrıca de videoyu beğenirseniz arkadaşlarınızla paylaşırsanız daha hızlı büyürüz. Bunu da yapın. Bu da güzel bir aktivite. Öyle. Görüşürüz bir sonraki videolarda. Abone olmayı da unutmayın.